İşportacılık yetenek ister. Niye? Çünkü işportacılığı bazısı gururuna yediremez. Bazısı beceremez. Hedefi koyacaksın. O hedefte engeller olacak. Ama o engelleri teker teker aşacaksınız. Toplamda yedi yüz yedi yüz elli kilo döner günlük tüketimimiz var şu an. İyi bir restoran açabilmek için var. Her şeyde anlamak lazım. Birilerinde bir şeylerinde eksik yaparsan motor stop ediyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Malatya'da doğdum. on bir yaşında İstanbul'a, gurbete geldik. İlkokulu Malatya'da bitirdim ama ortaokulu İstanbul'da, Ümraniye'de devam ettim. Bu sürede e, tabii hayat şartları o zaman zordu yani. Hani şimdiki gibi değildi. O zaman biz e, bir tarafta hem okuyup hem çalışalım diye düşündüm. Ara ara pazarlara çıkmaya başladım. Hem de okula gidiyoruz falan. Ortaokulu bitirdik, ondan sonra bıraktım. Ne yaparız o saatte sonra bildiğim iş pazardı. Pazara devam edelim dedim. İşportacılıkta başlıyorsun pazar işi. İşportacılık nedir? İşportacılık, nalbura gidiyorsun. Bir buçuk metre naylonu alıyorsun. Bir tane de çamaşır ipi. Bunu aldın mı sizin tezgahınız, dükkanınız hazır. Geriye az bir sermaye ile ne satabilirsiniz? Gündemde olan ne? Onu koyacaksınız. Mahmutpaşa'da çalışan arkadaşlarım vardı. Ticareti şöyle söyleyeyim ben size. Ana sınıfından direkt üniversiteye geçtiniz. Mahmutpaşa'ya geçtiniz. Başka bir dünya. Tezgahtarlık yapıyorsun. Mağaza, e, toptancının yanında çalışıyorum. Orada e, beslendim yani. Orada ticari anlamda Mahmutpaşa bu işin üniversitesi. Bir iki sene, iki buçuk sene falan orada çalıştım. Geldim Maltepe'de biraz da babam da köyde sermaye alarak, biraz da az kötü de sermayem bende vardı. Bendeki azdı ama babam da alarak bakkal dükkanı açtım. Sene bin dokuz yüz doksan. Bakkal dükkanında paramız yetmiyor. Taksitten aldık. Küçük bir yer ama e, yetmeyince yetmiyor işte yani. Toplasam kırk metrekare anca bir yeri var yani. bin dokuz yüz doksanda açtık. doksan dörtte askere gideceğim. O süre zarfında hızlıca ikinci şubeyi açtım. Bakkalı biraz büyüttüm. Bir, bir, bir üç sene sonra. Böyle hep hedefimde şey var ya, daha büyütmek. Mahallede de büyük market yok zaten. İlk büyük marketi açan benim. on sekiz ay boyunca askerlik yaptık. Askerde ordu evindeydim. Gıda işine yani lokanta işine oradan başladım. Ordu evinde mutfak işiyle oradan tanıştım. Yani işte daha önce ticari hayatımı böyle gözden geçirdim. Mutfağa geçirdim. Ya mutfak bana daha cazip geldi. Daha sevdim. Yani hani bir şey üretiyorsun, satıyorsun. Diğerini hazır alıp satıyorsun. Biraz zor ama o işi orada karar verdim ya. Ben askerliğimi bitirdiğim zaman bu işe başlayacağım.
Askerlik bitti. Küçük bir yere başlayalım dedik. Yani ne yapacağız? Hamburgerci dükkanı. O zaman da popüler. Hamburgerci, işte fast food işi falan yeni revaçta böyle. Başladık ona. Küçük bir yere Maltepe'de tuttuk. Hamburger restoranı yaptık. Yani şu an büyük markaların o zaman ilk başladığı yerlerden. Sene bin dokuz yüz doksan beşin sonları. Başladık orada. Bir, bir buçuk sene falan devam ettik. Rahat durmadık. Yine ikinci şube açacağız diye böyle bir gaza geldik. İkinci şubeyi de açtım Bostancı'da. Çok güzel bir yerde. Orada bir devam ettik ama bu sırada bir nakitte döngüde bir sıkıntı oldu. Dönemedik. O zaman faizler çok yüksek, kredi alamıyoruz falan. Üzerimize bir gayrimenkul yok. Borç döngüsünü çeviremedik. Sene bin dokuz yüz doksan sekiz battık. O zaman yaklaşık bir elli kişi falan bir çalışanımız vardı. Hata yaptık mı? Yaptık. Nasıl yaptık? Yani elinde olmayan bir parayla yeni bir şubeye borçlanarak açtık. Battıktan sonra bir süre Ankara'da ufak bir büfe açtım. Bir iki sene de Ankara'da kaldım. Orada büfe işi yaptım falan. Orada biz bir daha battık. O sürede geçtikten sonra tekrar İstanbul'a geldim. İstanbul'da ne yapacağız? Broşür dağıtayım dedim. Bu meşhur pizzacılardan. Broşürlerini aldım, dağıttım. Sonra ne bileyim yani bir şeyler yine satmaya çalıştım. Olmadı yani, sermaye yok, bir şey yapamıyorum. Yani ufak bir sermayem olsa bir şeyler yapacağım. Ağır işlere gidiyorum, para birikmiyor. Günlük işlere gidiyorum, para birikmiyor. Ben ticaret yapmam lazım, iş yapmam lazım ya. Ben devamlı iş yapmam lazım. Bu orada aldığım parayla ben para biriktiremem. Çünkü aldığım parayla anca geçiniyorum. Sene iki bin bir. Tekrar işportacılığa başladım. Ya nasıl zor gelmedi? Siz ticaret yapmışsınız, yaşınız büyümüş, askerliği yapmışsınız, ticaret yapmışsınız, bir sürü insanla tanıyorsunuz. Yani restorançılarla tanışıyorsunuz, meslektaşlarınızla, çalışanlarınızla, çevrenizle, ailenizle. O sürede biraz zor oldu tabii. Başlamam lazım dedim ya, ya yapmam lazım ya. Ne olursa olsun ya, ben nihayetinde utanacak bir şey de yapmıyorum. İki sene boyunca sabah çıkıyorum, kalabalık nerede? Ben orada. Ufak ufak para biriktirmeye başlıyorum. Sene iki bin üç yılında biraz param birikti. O iki kardeşimle yemekhaneyi kurdum. Dükkanı açtık, tencereyi aldık. Paldır küldür giriyoruz yine ya. Aldık, aldık da e, sonra ne olacak? Araçta benim araba var, eski Tofaş. Onunla gideceğiz. Tüplü oda, arkada tüp yeri var. Sefer tasarı sığmıyor falan, ayrı bir dert de. Ya malzeme alacağız, bazen borçtan veriyoruz. Kasapta alıyoruz. Eti borç alıyoruz kasapta. Yemeği yapıyoruz. Arkasına götürüyorum, satıyorum. Parayı alamıyorum. E, kasaba parayı ödeyemiyorum.
Zor döngümüz oldu. Çalışıyoruz ama nasıl çalışıyoruz? Gece üçte geliyorum, başlıyorum. Akşam saat sekiz buçuk dokuzda kadar çalışıyoruz. Yemeği pişiriyoruz. Yemeği paketliyoruz. Gönderiyorum. Arkasına ön hazırlığını yapıyorum yemeğin. Akşam bulaşıklar geliyor. Bulaşıklarını yıkıyoruz. Servisleri kardeşlerim yapıyor. on sekiz saat bir fiil çalışıyoruz. Akşam gidiyoruz böyle hemen uyuyup uyumayla kalkmamız bir oluyordu gece. Şöyle bir şey var be de bende. Ya gece dokuzda geliyordum. Gece üçte kalkacağım ya. Saat kurardım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir zaman o saatte kalkmazdım. Önce kalkardım. Sene iki bin yediden sonra artık usta almaya başladık. Dedik ki biz bu işi biraz daha büyütelim. Yer bize dar geliyor. Yeni bir yere taşınalım. iki bin yedide biraz daha büyük. Bir beş yüz metrekare bir yere taşıdım. Orada usta aldık, işte bulaşıkçı aldık. Yavaş yavaş sistemi kurmaya başlıyoruz. Ama bu sefer çok dikkatli gidiyorum. Eskisi gibi böyle birden çok açılalım falan böyle bir şey yok. Onu bitirdik. Artık dengeli bir şekilde, dikkatli bir şekilde gidiyorum. Sistemi oturtmaya başladık. iki bin on yılında burada bulunduğumuz dükkanı gördük. iki bin on yılında burada geçerken bir baktım devren satılıyor burası. Ya biz de içimizde bir şey var. Yani orada başarısız olduk ya diğer restoranda. Tam yemek sektöründe büyüyeceğim. Yani toplu yemekte gideceğim ama ya bunu da alayım dedim. Yer büyük. İşte dört yüz kişi oturma kapasiteli bir yer. Biraz kafamı şey yapıyor, yoruyor ama biraz da yemekhane var. Tecrübe artık ben çeviririm yani, bir güvenim var. Satın aldık. Burası bataklığın ortasında bir gülmüş meğerse. Biz buraya bir girdik. Biz ne yaptık? Karadan o gülü almaya gittik. Gittik ama geri gelemiyoruz. Gülü aldım, orada gelemiyorum. Yani biz burada öğlen yoğunluğuna güvendik. Sanayi bölgesi öyledir, tuzak. Bizim bu işletmeciler için var ya tuzak. Gidiyoruz öğlen saatinde çok yoğun, çok kalabalık. Ama öğleden sonra iş bitiyor. Saat iki buçuk, üç deyince kimse kalmıyor burada. İncin top oynuyor. Ne yapacağız? Paket yapmam lazım. Sadece paket. Paket ağırlık verdik. Bu sefer başka bir handikap. Bu sefer motorcu çoğalıyor. Kârla döndüremiyoruz. Zarar ediyoruz durmadan. iki bin on dörde geldiğimizde artık yavaş yavaş müşterimiz oturmaya başladı. Biz de borçlarımızı bitirdik. dört sene yine bir zor bir sürecimiz geçti o sırada. dört sene sonra borcumuz bitti. Tamam dedim. Yemekhane işliyor. Burada borcum bitti. İşlerimiz yavaş yavaş yürüyor. O zaman ben bundan sonra ne yapacağım? Ben bundan sonra burayı daha sistemli hale getirmemiz lazım.
Yemek kalitesi anlamında geriye eski lezzetleri. Yemek kalitesi eski lezzetleri getiriyor. Yani eski bizim babaannemizin, nenemizin yaptığı yemekleri, Anadolu yemeklerini burada çıkarmaya başladık. Eski lezzetleri getirmeye başladık. Yani eskide işte Malatya'da, Elazığ'da, Trabzon'da, ne bileyim yani Ege bölgesinin yemeklerini, orijinal yemeklerini çıkarmaya başladık. Ondan sonra insanlar farklı görmeye başladılar. Sistem oturması için de reçete yaptım ben. Hepsi reçetelidir. Bir usta gelir, biri gider. Sıkıntı yok. Şimdi artık aynı reçetede diğer usta devam ediyor. Hedefi koyacaksın. O hedefte engeller olacak. Ama o engelleri teker teker aşacaksınız. Ya artık tamam ya. Hani ben bu işi yapmayı hiçbir zaman demedim. Ya yeter bu kadar engel yani ben artık bu işi yapmayacağım ya. Demedim ya. Hiçbir zaman demedim. Yemek şirketi o beş yüz metrekare yerden aldık. Şimdi iki bin yüz metrekare bir yere geldik organize bölgesinde. Orada günlük şu an yaklaşık dört bin beş yüz beş bin kişiye yemek veriyoruz. Yemek şirketi. O da kurumsallaştı artık. O e, yemek şirketi şu an modern bir yemek tesisi haline geldi. Ben iddialıyım orada. Yani gerçekten e, kaliteli bir tesis haline getirdik. Şu an toplamda restoranla beraber yani dört bin beş yüz kişi yemekhane veriyoruz. Bizim burada restoranda günlük üç bin kişi falan bir girişi var. Kadıköy var, e, kadayıf kısmı var. Yani günlük bizim dokuz bin beş yüz on bin kişi bizde yemek yiyor şu an. Çok şükür. Toplamda yedi yüz yedi yüz elli kilo döner günlük e, tüketimimiz var şu an. Müşteri şikayetleri var ya, çok önemserim. Çok önemserim. Yani bir şikayet geldiği zaman çok dikkate alırım. Yani öyle ya boş ver o adam boş ver hiçbir zaman demem. Son bir buçuk senedir ilginç bir şey. Yabancıların da şey var ya, bir talepleri var. Hiç ismini neredeyse duymadığım ülkelerde insanlar geliyor. Araplar çok geliyor. Yani Irak'ta çok geliyor, Suudi Arabistan'da çok geliyor, Ürdün'lü çok geliyor, İsrailli geliyor. Bu Orta Doğu kısmında Birleşik Arap Emirlikleri'nde gelen var. Orada talep var. Yani şube talepleri var mesela Katar'da, Suudi Arabistan'da. Yani belli bir yere geldiğimiz şeyler var. Şu an görüşmeler devam ediyor.
ونعطيها نعيم الكرم نعطيها.